Merhaba sevgili yarışseverler. Kısa bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Önce hayata dair birkaç kelam edelim. Küçük bir şiir okuyalım. Sonrasında önemli bir duyurumuz olacak. <clears throat> O duyuruyu sizlerle paylaşacağım. Sonrasında da yarınki İstanbul analizlerimi sizle paylaşacağım sevgili dostlar. Aynı zamanda biz hepimiz yoldaşız. Bunu da unutmayalım. Ne demek yoldaşlık? Yoldaş veya yoldaşlık her bir pınarın aynı nehirde buluşarak, kendini birbirine katarak aynı mavi denize akma aşkı ve coşkusudur. Amansız, ancaksız, berrak, mavi bir yolculuktur yoldaşlık. Sevgili dostlar, hayatı anlama ve anlamlandırma anlamında irfan kelimesi vardır. İrfan kelimesi bazı kelimeler vardır ki yani sayfalarca metin yazılır. İşte vuslat deriz, işte hasret deriz, sıla deriz. İrfan da onlardan biridir. Size öğretilenlerin tamamını hiç istisnası olmaksızın tamamını reddedebilme gücüdür irfan. Reddedebilmeyi göze almaktır. Ne demek istiyoruz? Yani öğrendiklerimizin hangilerinin doğru olduğunu bilmediğimiz için tek tek öncelikle inkar etmek gerekir. Bu inkarı da adam akıllı yapabilmek için aidiyetlerini bir kenara bırakıp tarafsız olmak zorundayız. Aksi durumda değerlerin senin aklın ile buldukların değil, çocukluk ezberlerin, yani sana empoze edilenler, yani geçmişindir. Kıssadan hisse hikmet geleneği der ki, en iyi insan hakikati kendi bulan insandır der. Bir de güzel bir dörtlük okuyalım. Sana küçük bir sır söyleyeceğim. Kapat kapıları. Ölmek daha kolaydır sevmekten. Bundandır işte benim yaşamaya katlanmam. Evet sevgili dostlar. Şimdi hemen ön tarafa alalım kendimizi ve duyurumuzu yapalım. <coughs> Bildiğiniz üzere sevgili dostlar, YouTube'da bizim artık her gün bir video veriyoruz ve bunu 15 lira bedelle veriyoruz ve birçok altılı buldurduk. Yani ayda 15 lira, durumu olmayanlar 15 lira üyelik bedeliyle her gün bir yoruma sizlere en tutarlı programı seçiyoruz. Özellikle ulaşabilecek. Bunu defalarca söyledim. Bunun dışında sitemizde de bir kampanya yapacağız. Sitemizdeki dostlar da mutlak suretle bana kalırsa benim şahsi kanaatim bu YouTube'a üye olmak zorunda. Neden olmak zorunda? Çünkü Yarıştan sonra ben koşu analizlerini yapıyorum. Ne olmuş, neler gelişmiş, atımız neden kazanmış, neden kaybetmiş, vermediğimiz atın donesi neydi de biz atlamışız vesaire vesaire. Nedensellik ilkesi doğrultusunda bu safkanları kısa hafızanızda, uzun hafızanızda tutmanız için yarış sonu analizlerini mutlak suretle bence izlemelisiniz. Çünkü at yarışında <clears throat> bir birikim yapmak, bir yetkinlik sahibi olmak istiyorsanız mutlak suretle yarış sonu analizlerinde yarış öncesi analizleri kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Gelelim kampanyamıza. Aylık 15 lira verip katıl butonuna, YouTube'da katıl butonumuz var. Ona basıp üyelik yapabilirsiniz. Kredi kartınız varsa kredi kartınızla istediğiniz ay sonunda iptal edebiliyorsunuz. Yani bir ay girip de çıkabilirsiniz. Onun dışında telefon numaranızla da faturalı hattınız varsa onunla da aylık ödeme yapabiliyorsunuz. Sitemizdeki dostlarımız eğer YouTube'a üye olurlarsa, 15 liralık üye olurlarsa sitemizden de 15 gün üye bedava ücretsiz paket yüklenecek. Aynı zamanda siz değerli YouTube üyelerimiz de aynı zamanda 15 lira sitemize, YouTube sitemize üye olduğunuz zaman sitemiz, normal internet sitemizde, Atın Kadar Varsın sitemizde de 15 günlük tüm yorumları, tüm yarış analizlerine ulaşabileceğiniz 15 günlük paket de tanımlanacak sevgili dostlar. Bize ulaşmanız doğrultusunda çok kolay bir şekilde sizlere üye yapıyoruz. İşte bizim burada 0850 305 98 94 numaralı interaktif bir numaramız var. Buradan WhatsApp yoluyla bize mesaj atarsanız biz sizi hemen teknik birime yönlendiriyoruz ve çok kolay bir şekilde sitemize üye yapıyoruz. Ben üye olamam, ben beceremem demeyin sevgili dostlar. Biz 60-70 yaşındaki abilerimizi, amcalarımızı bile üye yaptık. İnanın zor değil. Ben eğer kazanmak istiyorsanız uzun vadede kesinlikle atın kadar varsının peşini bırakmayın diyorum sevgili dostlar. Bu kampanyanın da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar tekrar bir daha tekrar edeyim. Katıl butonuna basıp aylık 15 lira bedelle her gün bir video izlemek istiyorsanız üye olduktan sonra sitemizde de size 15 gün üyelik hediye ediyoruz sevgili dostlar. Evet, bundan sonra hemen bakalım bugün neler olmuş. Bugünkü İzmir yarışlarımız fena gitmiyor. Ankara'yı da geniş kurguda bulduk. Evet, altılı ganyan, birinci altılı ganyanda 7 numaralı safkanın zaten zor bir koşu olduğunu, sürat koşusu olduğunu söyledik ve 7 numaralı safkanları sizlere önerdik. İkinci koşuda maalesef çok zor bir koşu olduğunu söylememize rağmen iki atı dışarıda bıraktık. Onlardan bir tanesi yarışı kazandı. Üçüncü koşuya geldiğimizde Hassasiyatı iki atta çatıda önerdik.
Dördüncü koşuda ben fazla şişirmeyeceğim bir ayak. Çünkü çok sayıda safkanın geliri olduğunu söyledim. Kış Masalı, Prenses Aslı, Tatlı Uçar ve Aslı Şahane öncelikli dedim. Kış Masalı işte Roşat kızından baskı yerse kazanamayabilir dedim ama Kış Masalı koşuya iyi başlayamadı ve savrulduğu için de yarış gidişatı değişti sevgili dostlar. İkinci ayağa geldiğimizde Duayenoğlu çok önde tuttuğumuz bir safkandı. Güvendik gibi bir kalitenin kardeşiydi ama iyi koşamadı rakiplerinden Münir Bey ve startta kalmazsa Çınartay dahi kız dedim. 2, 3, 1, 2 ve 3 bitirdiler. Özellikle Çınartay çok cazipti sevgili dostlar ama Münir Bey yarışı kazandı. Üçüncü ayağa geldiğimizde ben Ceyar'ı da çıktığı gibi bitirebileceğini, bir ihtimalde bu safkana da şans verilmesi gerektiğini söyledim. Dördüncü ayağa geldiğimizde iki atlı bir yarış, Hikaye ve Yennefer dedik. Yennefer yarışı kazandı. Beşinci ayağa geldiğimizde Labreza'yı sizlere banko olarak önerdik. Son ayakta da oğlum benim birinci atımızdı sevgili dostlar. İşte çok zor olmasa da, kolay olmasa da, zor da olmasa da 216 liralık altılıyı sizlere ikram ettik. Evet sevgili dostlar, ayrıyeten bu aya da iyi başladık. Kasım ayında da iki tane altılı tutturduk. Ama Ekim ayı tam bir efsane oldu sevgili dostlar. Sağ tarafa baktığınızda irili ufaklı en az 20 tane altılıyı sizlere hediye ettik sevgili dostlar. Altılı ganyan her zaman bulunabilecek bir oyun değildir ama bir sitede bir ayda 20 tane altılı bulunuyorsa ve bunların birçoğu çok kolay bir şekilde hediye ediliyorsa o sitenin emeğini görmezden gelmemelisiniz. Şansınızı denemelisiniz. Unutmayınız sevgili dostlar, benim bir iddiam var. Şöyle bir iddia, bunu büyüklük olarak algılamayın. Ben Türkiye'deki tek yarış yorumcusuyum, tek yarış analiziyim. Bunu herkesle tartışabilirim. Bunlar işimin, çünkü işimi çok iyi yapıyorum. Hiçbir atı atlamamaya çalışıyorum. Tabii ki bizim de bulamadığımız, önermediğimiz atlar oluyor. Ve bu sebeple sizler eğer kazanmak istiyorsanız, eğer öğrenmek istiyorsanız, birikim sahibi olmak istiyorsanız katıl butonuna bastıktan sonra da bizim at yarışı dersleri videolarımız var. Başlıklardan bulabilirsiniz. Onları da dinleyip bakış açınızı zenginleştirip geliştirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet. <clears throat> Şimdi yarınki yarışlara bakalım. Evet, altılı ganyanın <clears throat> İlk ayağından yorumlarımıza başlayalım sevgili dostlar. Şartlı 4, 3 yaş Araplar 1600 çimde koşulacak bir koşu. Zor bir koşu. My Lady, Son Melek ve Yelkanım gibi Yeltay'ın kardeşi seri kısraklar var. Bu koşunun aslında hak kapatmalık ama her koşuyu da kapatma şansımız yok. Ben orta mesafelerde, yani 1500-1600 mesafelerde iyi dereceler gerçekleştiren Eda Yap, Rotasız ve Amankaya'nın kardeşi Aman Yüreği ayırıyorum. 4-7-2'den sonra 8-1-3 dileyen de kapatabilir. Evet, altılı ganyanın İkinci ayağına geçtiğimizde kısa vade 7 4 Araplar 1900 çim. Bu koşuda sağ tarafta handikap puanlarına baktığımızda safkanların eşit şanslı, eşit güçlü olduğunu az çok anlayabiliriz. Ama bir şekilde bu safkanları gidişatı, yani yarışı önceden koşturarak, kafamızda koşturarak bir sonuca ulaşmaya çalışırsak koşunun gidişatı Umutlu'nun önde, arkasında Ulubatur ve Gizmo'nun baskısıyla şekillenecek ve cereyan edecek, gelişecek. Ben bu gidişatta Nibol'u, Sülümbike ve Gustav'ı, özellikle Gustav çok cazip konumda, çok şanslı görüyorum. 4-2-6'dan sonra 1-3, 10 ve 5 sevgili dostlar. Evet, altılı Ganyan'ın geçiyoruz. Şartlı 1, 2 yaş İngilizler 1400 çimde koşulacak 3. ayağına, yarış yaşamına ilk kez başlayacak safkanlar. Bu koşullarda bu gibi ilk defa start alacak safkanların hangi koşusunda hangi argümanları baz alacağımızı yarış derslerimizde anlatmıştık. Önce pedigri, sonra galop hazırlık, sonra takılara bakılır, sonra jokey tercihlerine bakılır, sonrasında ahırlara bakılır, ekürlere bakılır. Yani koşu donesi olmadığı için zor bir koşu. Safkanlar çıkar, oraya sapar, buraya sapar, atlardan korkar vesaire vesaire. Ama baktığımızda sentetik pist galoplarında rakiplerinden çok farklı olan Mamba Forever ile anneden kardeş Twist and Shout 7 numaralı safkan çok önde. Yine annesi unutulmaz safkan Pan River'la kardeş 2 numaralı Seko Baba. Anne hattından yine grup 1 galibi güçlü safkan White Ram'le kardeşliği bulunan Farface'de ilk rakipleri. Bir de 6 numaralı safkan var. Naturmort, onun da galoplarını beğendim. 7 arkası 2-4-6 dileyen de demin söylediğim kıstaslardan dolayı kapatabilir. Evet, dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda sizlere bir banko önereceğim. 2 numaralı Secret Power sevgili dostlar. Neden Secret Power? Secret Power 3 çim yarışı koştu. İkisini kazandı. Sonuncusunda kısa vade 7 dişilere ait kısa vade 7 koşuda o kadar kolaydı, o kadar kolaydı ki gerçekten inanılmaz. Ben Ankara'dan yüksek rakımdan gelecek bu tayın günün en sağlam atı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki tay yarıştır. Başka kimlere yazalım derseniz çime ilk kez çıkacak sentetikteki yarışlarını çok beğendiğim 3 numaralı Bella Amura yine favorimizin arkasından Ankara'da 4-5 boy arkasında ikinci olan Lady Secret 2 arkası 3-4 ikili de alabilirsiniz. 5. ayağa geldiğimizde de bu koşuda 1400 mesafeli bir koşuda Alihan'ı ayırıyorum. Artık bu rakiplerine bir üstünlüğü var ama geçilmez değil.
Koşuda Kara Mehmet, Nestor gibi hatta Ulan Bator gibi seri rakiplerin önünde çıktığı gibi bitirebilecek Arda Şah var rakiplerinden biri. <clears throat> Yine bu yarışla pistlere veda edeceğini öğrendiğim unutulmazlar arasına şimdiden giren Ulan Bator ve bu koşu ile tam olarak gücünü test edeceğim 7 numaralı Icebreaker. Bir alternatif bankomuz 2-6-7, daha sonra yazılması gereken safkanlar. Evet, 6. ayağa baktığımızda 1200 mesafeli bir sürat yarışı, handikap puanları var. Yakın kilo farkları var. Çok tehlikeli bir koşu. Koşunu baktığımızda safkanlar hakkında size biraz bilgi vereyim. Şipildat inanılmaz seri bir safkan. Golden Pass öyle. Yine Persian Rose'u biliyoruz, formda öyle. World Fest, Doğu Prensi, bunlar hep kaçak safkanlar. Dolayısıyla çok süratli bir koşu gidecek. Ben bu gidişatta Line of Babylon, 3 numaralı Aliço, 5 numaralı Big Price'ı çok önde görüyorum. 4-3-5'ten sonra 7-8 diyorum. Tuttuğunuz at varsa da yazabilirsiniz, ilave yapabilirsiniz. Kurgumuzu da şu şekilde sizlere açalım sevgili dostlar. İlk ayak küçük kurgular için 4-7-2, ikinci ayak 4-2-6, üçüncü ayakta tay yarışıdır. 7 numaralı safkanla start alabilirsiniz. Dördüncü ayak en sağlam at olarak sizlere önerdim ama at yarışında geçilmeyecek at yoktur. Beşinci ayak Aliyan'ı zaten söyledim. Son ayakta da gidişat bazlı 4-3-5, sonrasında 8-7 sevgili dostlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yarın şans yanınızda olsun. Kampanyamıza katılmayı ihmal etmeyin sevgili dostlar. Ben gerçekten yarış severlerin zarar etmemesini, kazanmasını istiyorum. Bunun için belli bir meblağ bizler de alıyoruz. Çünkü biz ekip halinde çalışıyoruz. Bu sistemin yürümesi, ayakta kalabilmesi, çalışanların maaş alabilmesi için bu böyle olmak zorunda. Ben de günde 5-6 saat mesaimi veriyorum sevgili dostlar. Saatlerce video izliyorum, saatlerce araştırmalar yapıyoruz. Oradan buradan haberler alıyoruz. Hepsini tek tek akıl süzgecimizde değerlendirip sizlere en rasyonel, en önemli bir şekilde geliş kazanma ihtimali sırasına göre önermeler yapıyoruz. At yarışı önermeler ve düşünceler bütünüdür. Tabii ki dışarıdaki yan etkenlerden, argümanlardan yararlanarak. Evet sevgili dostlar, hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar diliyorum ve hayırlı akşamlar diliyorum.